Tarih boyunca nice milletler geldi geçti. Ancak bazıları sadece kurdukları devletlerle değil, yüzyıllar süren etkileriyle de adlarını sonsuza kadar kazıdı insanlık tarihine. Türkler, Bozkır'ın sert rüzgarlarını arkalarına alarak dört bir yana yayıldılar ve her yerde iz bıraktılar. Bu videoda tarihte Türklerin kurduğu en güçlü beş devlete birlikte göz atacağız. Göktürk Kağanlığı, ilk defa Türk adını resmi olarak kullanan devlet Göktürklerdi. Orhun yazıtlarını bırakmış, Çin gibi bir devle baş başa mücadele etmişlerdi. Bumin Kağan ve kardeşi İstemi Yabgu bu devletin temelini attı. Sadece bir devlet değil, aynı zamanda bir kimlik yarattılar. İkinci devletimiz Karahanlılar. İslamiyet'i kabul eden ilk büyük Türk devleti olarak tarihe geçtiler. Bilge Kağan'dan sonra bu kez Kutadgu Bilig gibi eserlerle kültürel bir devrim yaşandı. Karahanlılar Doğu ile Batı arasında bir köprü kurdu. Üçüncü devletimiz Büyük Selçuklu Devleti. Tuğrul Bey'in kurduğu Selçuklu Devleti sadece bir siyasi güç değil, aynı zamanda bir medeniyet merkezine dönüştü. Malazgirt Savaşı'yla Anadolu'nun kapılarını Türklere açtılar. Alparslan ve Melikşah gibi liderlerle zirveye ulaştılar. Dördüncü devletimiz Osmanlı İmparatorluğu. altı yüz yıl boyunca üç kıtaya hükmetmiş, çağ açıp çağ kapatmış bir imparatorluk Osmanlılar. Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman gibi liderlerle dünya tarihine damga vurdular. Osmanlı sadece bir güç değil, aynı zamanda bir düzen ve adalet anlayışıydı. Beşinci devletimiz Türkiye Cumhuriyeti. Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde kurulan Türkiye Cumhuriyeti, bir imparatorluğun küllerinden doğan modern bir Türk devletidir. Egemenlik, bilim, eğitim ve bağımsızlık ilkeleriyle şekillenmiş bir cumhuriyet. Henüz bir asrı bile dolmadan dünya siyasetinde adından söz ettirmeyi başardı. Tarih güçlü olanı değil, iz bırakabileni hatırlar. Türkler, göçebe çadırlardan saraylara, bozkırdan şehir medeniyetlerine uzanan bu uzun yolculukta birçok devlet kurdu. Ama bazıları sadece birer devlet değil, birer mirastı. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Tarihin derinliklerine birlikte inmeye devam edeceğiz.